Evet dostlarım, Boralo'daki ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Katalina'mla beraber panda olarak yüz gün geçirmeye çalışacağız. Yani düzelteyim, yanlış söyledim. Kung Fu Panda olarak yüz gün geçireceğiz Katalina'cığım, hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Hareket çok iyi, bir daha yapsana bir.
<laughs> Hoş buldum.
<laughs> Hoş buldum.
<laughs>
Dost, görmüş olduğunuz gibi Catalina, hoş buldum. Nasıl yapıyorsun onu? O, nasıl yaptın? Hoş buldum.
Bu bana özel. <laughs>
<laughs> Çok iyi hareket. Bu hareket için dostlarım <laughs> videoya beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerçekten harika bir hareket. E, o zaman Catalina Hanım, lütfen başlayalım ya.
Başlayalım.
<laughs> Evet, şimdi bakın burada oyuncaklarımız var. Bu oyuncaklar oyunu başlatabiliyorum Catalina.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan? Bilmiyorum. Allah! Kung Fu Panda'lara bak.
Eğitim mi alacağız?
Evet, Lada Kung Fu Akademi'deyiz dostlarım. Kung Fu Panda olarak Kung Fu Panda Akademi'de akademi alacağız. Antrenman yapacağız Catalina. Herhalde. Anladığım kadarıyla.
Buradayız.
Bir dakika, ne diyor? Aa, akademi lideriyle konuşmamızı istiyor Catalina. Akademi lideri nerede? Yalnız bunlar bir pandaya benzemiyor Catalina. Bunlar gergedan değil mi? Ben mi yanlış görüyorum?
Onlar farklı tür.
Bunlar gergedan.
Biz tekiz.
Aha. Vallahi bunlar ne dostlarım, hayvanın ismini yoruma yazın. Bana gergedan gibi geldi ama yani tamamen emin olamıyorum yani. Bana ama gergedan gibi geldi bir tık. Bu galiba konuşacağımız abi. E, selamünaleyküm. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. E, evet, ne yapıyoruz? Ne dedi Catalina? Travel scroll. Işınlanacağız herhalde bir yere. Aa, gel, burası burası.
Bilmiyorum. Bak şurada bir şey var ama.
Bu bu bu. Bundan mı basacağız?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hayır. Oha, sese bak. Sana vurabiliyorum, ses çıkıyor Catalina, çok iyi. Ama ben şu an ne yapacağımızı anlayamadım ya.
Aa gel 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 sağ tıkla buna.
Ne oluyor tıklayınca?
Bak.
Aha, bir dakika, Jade Palace'a gidiyoruz. Buraya teleportlanmamız gerekiyor Catalina, yapıştır. Oha, harita falan var. Bak şu anda haritada dostlarım. Kung Fu Akademi'den çıktık, evet gidiyoruz yani.
Yürüyoruz şu an. Yani.
Jade Palace'a geldik.
Evet.
Bakalım burada başımıza ne gelecek. Kocaman bir haritamız var. yüz gün boyunca buradaki en manyak panda olmaya çalışacağız. Reklam da girdi. DreamWorks yapmış bu map'i bu arada. DreamWorks'e buradan teşekkür ediyoruz. Aha, bunlar ne Catalina? Bunlar Kung Fu Panda'daki diğer karakterler olabilir herhalde. Tahmin ediyorum.
Bunlar bizim ekibimiz galiba.
Ekibimiz mi? Bu da sensin Catalina galiba. Ha, bu lider, bir dakika lider. Ben savaşa girmek istiyorum dostlarım şu an. Savaşa girmek istiyorum. Şimdi mekanımıza geldik dostlarım. Jade Palace'ına geldik Catalina. Elimde bir tane harita var ve bu haritada bak mavi yere gitmemiz gerekiyor. Gördün mü? Biraz karışık ama oraya bir gidelim mi? Oha, bayağı da yüksekmiş, merdivenlere bak. <laughs>
<laughs>
Dostlarım çok komik koşuyor. Bakın iki kere zıplayınca, iki kere space'e bas Catalina, yükseğe zıplıyorsun bayağı bir.
Dur, doğru yere gitmiyoruz sanki.
Oo. Bir dakika, buna dövüşebiliyor muyum? Ben buna dövüşmek istiyorum. Yok, doğru yere gitmiyoruz, evet. Buna dövüşebiliyor muyum ben? Gel gel, savaş yapalım mı? Gel ha, gel bakalım, ben Kung Fu Panda.
Bence seni pataklar, onu bırak.
Harbi değil mi? Bu beni pataklar dostlarım.
Evet.
Tamam tamam, bu beni pataklar. Tamam, şimdi nereye gidiyoruz? Buradan gitmiyoruz galiba. Bir geri gideceğim Catalina. Ha, yukarı çıkacağız. Yanlış yerden gidiyormuşuz. Özür diliyorum. Şimdi buradan böyle gitsek Catalina, gel böyle. Bak buradan böyle gidelim. Bizim gitmemiz gereken mavi bir nokta var dostlarım. Orada bizi ne bekleyecek bilmiyorum ama gerçekten şu anda enteresan böyle Çin mimarisinin olduğu bölgelerde takılıyoruz. Kung Fu Panda hayatınızda hiç izlediniz mi? Ben izlemedim. O yüzden ne olduğunu bilmiyorum. Catalina, burada bir tıslı yılan var. Ne diyor? Sen akademiden misin diyor. E, ailenle aranı iyi tut falan filan diyor. Teşekkür ederiz o zaman. Çok teşekkürler o zaman sana. Burada bir tane domuz var Catalina. Domuz ne diyor?
Domuz da burada dostlarım, herhalde biz şu an bir akademide gibi bir yerdeyiz Catalina. Burada ama bizim göbeği eritmemiz gerekmiyor mu biraz?
Evet evet.
Biraz tombul bir pandayız ya, şimdi nasıl kung fu yapacağız? Ben onu tam anlayamadım. Bana biraz anlatabilir misin?
Ee, böyle de gayet de eğitilebiliriz yani.
Yapılıyor mu diyorsun? Aha bir mekana geldik, bir dakika. Burada bu hayvanın ismi ne ya? Neyse boşver, tamam. Catalina gireyim mi içeriye?
Gir gir.
Aha antrenmana giriyoruz. Dur başlattım şu anda, antrenmana giriyoruz. Bu ne lan? Böyle antrenman mı olur? Bir dakika, ne diyor? Yumruk atacakmışız Catalina bu şeylere, e, yumruk torbalarına. Ondan sonra en iyi skoru yapacakmışız. Direkt ben başlayayım mı ben?
Tuzaklardan da kaç.
Tamam, nereye gidiyorum şimdi ben anlamadım ben. Tamam başlıyorum.
Karşıya gideceğiz galiba.
Tamam bunlara vuruyor muyum şimdi ben? Yo hayır. Bir dakika, tamam ilerliyoruz. Lan bu nasıl bir şey oğlum böyle?
Aa!
Catalina ben karşı şu an gidiyorum. Evet gidiyorum. Aa burada burada. Vur. Tamam bunu indirdim. Başka var mı? Ha böyle böyle gidiyoruz, anladım. Tamam şimdi buraya geldim, burada vurdum. Allah! İyi misin Catalina? En iyi, en iyi skoru yapman gerekiyor bak, unutma. Kung Fu Akademisi'ne girmek için en iyi skoru yapman lazım. Ben bunu da indirdim. Ne durumdasın?
Vuruyorum işte, bilmiyorum.
Kesiyorsun galiba. Allah dur, yanma yanma yanma. Tamam sakin ol Kung Fu Panda. Hayır hayır bir şey olmayacak. Bu arada canımız da gidiyor, haberiniz olsun. Çok da fazla gidiyor yani. O yüzden de daha antrenmanda ölmek istemiyorum bir panda olarak. Antrenmanda ölürsem rezil oluruz. Tüm akademiye rezil oluruz Catalina. Ben şu an beş, skor beşteyim. Buradan geçip buna vuracağım.
Beşte misin? Ben altıdayım.
altıda mısın? Ne?
Evet.
Harbiden mi diyorsun? Ben çok yavaşım. Tamam ben de yediye geldim. Ben şu an yedideyim.
Ben de yediyim.
otuz saniye kaldı. Bakalım hangimiz daha iyi yapacak? <laughs> Catalina mi daha iyi yapacak? Ben mi daha iyi yapacağım? Ben kendime güveniyorum. Ben kendime güveniyorum abi. Ben kendime güveniyorum. Abi şu oklar çok vuruyor. Hayır ya. Ona niye vurdun?
Niye?
Ben alacaktım onu. sekiz. Ha bu arada aynıymış.
Vurdum bir kere.
Kızım skorumuz aynıymış. <laughs> Senin vurdukların da sayılıyor. Ya ben de diyorum bu nasıl yaptı bu kadar?
Ya.
Tamam ondayım şu anda. Hadi on bir Catalina, süremiz daralıyor.
on birdeyiz. Hadi.
Biraz daha fazla yapmamız lazım. Sonuncuya gidelim hadi. Ve bitti ya.
Aa.
Dostlarım gümüş madalya aldık. Altın madalya alamadık ya. İkinci olduk herhalde. Bizden daha iyi yapanlar var ya. Öf. Tamam. Bunu yaptık dostlarım. Antrenmanda pek iyi değildik bence. Diyor ki şimdi liderini bekle diyor. Liderimizi beklememiz lazım Catalina galiba. Biraz lider, he, liderimizi bir bekleyelim.
Bekleyelim tabii.
Bak burada da istiyorsan beklerken boş durmak istemiyorsan buradaki kum torbasına da çat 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 diye vurabilirsin. Evet dostlarım şu anda antrenmandan çıktık. Gongman City'ye gidiyorum Catalina. Gongman City'ye gelir misin ben de? Gongman City'yi de merak ediyorum. Allah! Oha Gongman City bayağı büyük Catalina, pazar alanı gibi bir yer.
Evet, pazar gibi bir yer burası. Ne yapacağız acaba?
Vallahi pazar gibi, bilmiyorum. Burada ne yapıyoruz hocam? Ha burada iki tane işimiz var. Dövüştü bir yer var galiba Catalina burada. Bak şu haritadaki kırmızı yere gidelim mi? Orayı bir merak etmedim değil.
Önce yakına gidelim, evet.
Aynen şu kırmızı yere bir gidelim. Yani dostlarım biz artık savaşa girmek istiyoruz. Daha tam eğitilmiş pandalar değiliz ama yani böyle double jump atabiliyorum yani. Bu panda bu kiloyla bunu, bunu nasıl yapıyor bilmiyorum ama yapıyor bir şekilde gerçekten. Burada kavga mı var hocam, ne oluyor? Bu şehirde en manyak pandaları geldi oğlum. Artık bizden korkun ha, haberiniz olsun.
Aha dur, burada ne var? Aa bak ne diyor Catalina? Aa aksiyon dostlarım, aksiyon bulduk. Diyor ki bu şehrin bu şehrin insanların dostlarım başı kurtlarla dertteymiş, kurtlarla. Ve diyor ki biz de bu kurtları Catalina indirelim diyor yani bak. Aha.
O hadi bakalım.
Oğlum bunlar nasıl kurt lan böyle? Kurtların yaptığı hırsızlıkları durdurmaya çalışıyoruz dostlarım. Amacımız bu. Diyor ki zaman bitmeden diyor Catalina diyor kurtları öldür diyor galiba. Aha.
Tamam. Ama bunlarda yay var.
Biz ne yapacağız? Te- galiba tepeye mi çıkmamız lazım? Aa dur koş Catalina, orada bir kurt var. Bak hırsızlık yapıyor. Oğlum sen insanların niye çalıyorsun lan her şeyini insanların? Bu şehirdeki insanlara bir daha laf etmeyeceksin, dokunmayacaksın oğlum.
Git şey al, git şey al şuradan.
Allah! Ne alayım ne alayım? Aa kılıç mı alabiliyorsun?
Şunlardan al.
Aldım. Aha işte tamam, o sende Catalina, o sende.
Al, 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 al. Al, al, al.
Oğlum bekleyin lan, yukarıya da geleceğiz, haberiniz olsun. Bekleyin, yukarıya da geleceğiz ha. Şş. Lan gel gel. Hırsızlık mı yapmaya gidiyorsun sen ha? Hırsızlık mı yapmaya gidiyorsun? Hırsızlık mı yapmaya gidiyorsunuz oğlum? Siz kime güveniyorsunuz lan? Catalina yalnız bunlar baya...
Bir dakika, kaç kişi kaç kişiye saldırıyorsunuz ya?
Bilmiyorum ya, adamlık değil yaptınız kurt kardeşler. Bu arada ben bu baltayı beğenmedim Catalina. Yumruklarım daha güçlü benim. Çünkü tekme de atabiliyorum. Ben Kung Fu Panda'yım. Kung Fu Panda balta mı kullanır? Hayır, asla balta kullanmaz. Kung Fu Panda her zaman içinden geçer. Metal left. Catalina kalan demir on yedi. Bak demirleri çalmalarına izin vermememiz lazım. O yüzden hızlı olmamız gerekiyor zaman bitmeden. Bütün kurtları paramparça et. Hepsini.
Hayır, git buradan, git buradan.
Ah bu da gitti. Hayır hayır, ok atıyorlar. Hayır hayır. Bunda kılıç var, oha. Kılıç da geziyor. Yukarıda da ok atan kurtlar var. Onlar da işleri zorlaştırıyorlar. Bak Catalina, boş kurtları bırak, bunlara saldır. Yani böyle üstlerinde malzeme onlara saldır. Allah Catalina, Wolf Wolf şey lideri gelecek. Boss geliyor. Boss mu acaba?
Gelsin.
Abi boss galiba. Yok değil. Ağzına ağzına vuruyorum. Geldi Catalina. Nerede? Ölmüyor bu. Bu niye ölmüyor? Neden ölmüyor bu? Öleceksin lan. Yes!
Bitti.
Yes! Aha! Altın madalya aldık bu sefer. Geçen zümür, gümüş madalya almıştık, bu sefer altın madalya aldık.
Oldu, başardık o zaman.
Yes! Biraz şu Kung Fu şehrinde birazcık Catalina keşif yapmak istiyorum. Bak burada ne kadar tatlı bir tavşan var. Yerim seni. Bu neymiş? Dragon Munching. Aha! Bir dakika, burada bir mevzu var Catalina. Buna bir girelim bakalım. Bir dakika, bir şey daha bulduk dostlarım. Yine bu şehirdeki bir olay var. Bu mevzu var. Dragon Munching diye geçiyor. Aa ne diyor? Run down the Wolf Warriors. Yine kurtlarla savaşıyoruz galiba ama ejderha zırhı falan filan diyor. Bir dakika, merak ettim. Ne olacağını merak ettim. Allah!
Bir dakika.
Bu ne?
Ne oldu?
Catalina, kurtları mı yakalıyoruz? Evet, kurtları yakala.
Evet.
Oha! Bu nasıl bir şey? Çok komik Catalina. Ez kurtları ez bak, gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir tane daha ezdim. Oha dostlarım, böyle kurtların içinden geçiyoruz. Bakın araba sürüyoruz. Galiba bu e, Kung Fu şehrinde hakikaten araba böyle sürülüyor. Tamam, e, altıyı ezdim.
Galiba.
Yalnız göremiyorum, böyle gezmek lazım. Sen onları ez Catalina. Gelin lan buraya gelin. Ne oldu, kaçıyorsunuz değil mi? Artık bu şehirde kurt murt görmeyeceğim oğlum, haberiniz olsun. Artık bu şehirde biz Catalina Kung Fu Panda ve Boralo Kung Fu Panda olarak bu şehirdeki adaleti ve güvenliği biz sağlıyoruz kardeşim. Kurtlar artık burada olmayacak. Ama bu kurtu ezemiyorum. Bu da gitti, tamam, harikayız. Catalina on üç tane kurt ezmişiz. Daha var mı ezeceğin kurt?
Arıyorum şu an ama galiba bitti.
Sen de gittin buraya. Bitti mi? Ben daha bende önümde benim iki yüz tane kurt var Catalina. Toplam kaç tane ezmişsindir? Tahminin var mı?
Ee, çok değil galiba, sen daha fazla ama bu bir ekip işi olduğu için.
Aynen öyle. Bu bir e- ekip oyunu, bu bir takım oyunu.
Allah Allah.
otuz yirmi iki tane kurt ezdik. Şu anda bu şehirdeki ismini hatırlayamadığım bu şehirdeki güvenliği ve adaleti sağlıyoruz dostlarım. Gördüğüm tüm kurtların içinden geçiyorum ki bu şehre bir daha denk gelmesinler. Gelirlerse karşılarında Boralo'yu bulurlar. Burada zaman tükeniyor. otuz yapmak istiyorum. Bunu da ezdim. otuz oldu. otuz bir olmasın lütfen. otuz bir de bitmesin. Heh dur, korktum ya. otuz, otuz üç oldu, tamam, harika. Harika. Son saniyelerimiz Catalina. Şunu ezer miyim? Ez onu, ez onu, ez onu.
Ezdi.
Yes! otuz dört. otuz dört iyi bu arada. Yes. Güzel güzel. Çok iyi yaptık.
Yine gold.
otuz dört yaptık. Bu şehirdeki kurtları hallettik yani. Gerçekten kurt avcısı mıyız neyiz anlamadım.
Merhaba ben, ben Kung Fu Tavşan. Size çok teşekkür ediyorum. İyi ki şehrimizdeki güvenliği sağladınız. Ben bir Kung Fu Tavşan olarak size tüm şükranlarımı sunuyorum. Kurtlardan bizi kurtardınız ve bizi çok mutlu ettiniz.
Ya ne demek, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Catalina, kafa hareketini yapar mısın tavşan ablamıza?
Rica ederiz.
Heh, rica ederiz. Bir daha yap Catalina.
Rica ederiz.
Aynen. Teşekkür ederiz. Biz burada gerçekten görevimizi yapıyoruz. Biz eğitimli Kung Fu pandalar olarak burada bir tane bile kurt bırakmayacağız. Gelen...
Biri daha var bizden.
Ah! Kim bu? Katana.
Bilmiyorum.
Bu bak, bunun kuşağı farklı. Bak bu daha iyi. Bak bu bizden daha büyük ve bunun kuşağı farklı. Biz küçük kaldık bunun yanında. Baksana. Saygılar efendim. Katana eğil eğil. Saygılar da saygılar.
Usta, usta.
Aa bu, aa bu usta. Vallahi usta dostlarım bu. Simbol mimbol bir şeyler diyor. Bu usta dostlarım bak. Bu Kung Fu Po ustasıymış. Harika, tamam. Ee, bir tane daha bir Katana bir işimiz var bu şehirde, haberin olsun. Yani bu şehirdeki e, adaleti ve güvenliği sağlamadan dostlarım buradan gitmeyeceğiz.
Yapalım.
O yüzden de diğer şeyimize hep bak şu sağdaki böyle kırmızı siyah beyazlı bir sembol var. Bu ne işareti? Sonsuzluk işareti miydi?
Yin yang.
Ne?
Her yin yang.
Ne demek oluyor?
Her iyiliğin içinde bir kötülük, her kötülüğün içinde bir iyilik vardır demek.
Ha, ben bunu bilmiyordum. Ben bunu gerçekten de bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Her yaşta yeni bilgiler öğrenmeye açık olmalısınız dostlarım. Bak.
Gel sağa sağa gel.
Ya tam yolu karıştırdım. Ne var ya, Allah Allah, tamam. Burada çok enteresan hayvanlar yaşıyor gerçekten. Domuzundan tutun keçisine. Keçisinden tutun tavşanına, bir de hepsi konuşabiliyor. Enteresan bir dünyaya geldik yani gerçekten bu dünyada en usta kung fu olabilecek miyiz bunu göreceksiniz. Şu anda üçüncü günde falanız yani yüz gün geçirmemiz lazım burada. Aha Katana, burası çok ciddi bir yere benziyor, ne diyorsun?
Geldik vallahi.
Vallahi bir, bir önüme ilikleyisim geldi de ben pandayım, önüm yok. Ee, aha dur, neymiş bu şimdi bakalım.
Burada, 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 burada gel.
Diyor ki showdown. Aa gösteri vakti diyor. Lord Chen. Lord Chen'le alakalı bir gösteri varmış. Aa bak Po var Katana, Po ile alakalı bir şey yapacağız herhalde. Aha dur, nereye geldik? Ne oluyor lan?
Ne oldu?
İyi.
Allah! Dövüş var, dövüş. Bak Po versus bu.
Oo.
Gösteri izleyeceğiz dostlarım herhalde, bir dakika. Oo, bu ne lan?
Oo.
Ortama bakın, felaket bir ortam var şu anda. Adademin yanına gittiğimiz panda galiba burada bir gösteri yapacak.
Bu ne? Uçan şey ne?
Bilmiyorum ama onları kaçırmışlar.
Aa!
Hayır. Kıyamam.
Ya.
Yazık, garipleri kaçırmışlar. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bak bak bu başları bu.
Düşman mı bu?
Evet.
Aa, Lord Shen. Tipe bak, tipine tük. Bu horoz mu ne bu kadar bu ne?
Horoz mu?
Horoz mu o, neydi o? <laughs>
<laughs>
Ne o, anlamadım ben. Aha bizim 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 panda gitti Katana. Bizim panda gitti, bir şey yaptı. Biz ne yapıyoruz?
Hayır, bi- biz yardım ediyoruz ona.
Balta fırlat.
Biziz o.
Balta fırlat, balta. Al baltaları fırlat. Nasıl fırlatıyoruz lan baltaları? Katana balta fırlatma nasıl yapılıyor? Aa, sağ tık yapıyorsun. Kurt geliyor mu? Katana bunları fırlat. Buna fırlatılmıyor ki. Tamam geldim geldim geldim, baltaları fırlat. Oğlum bittiniz lan. Bittiniz lan. Tamam bu da gitti. Biz buradaki kurtları...
Gel aşağı inmemiz lazım.
Hayır ama buradaki kurtları temizlememiz gerekmiyor. Bak burada kurtlar çıkıyor Katana. Biz bunları temizleyeceğiz herhalde.
Ama hayır.
Baltayı fırlattım. Niye?
Gemiye gitmemiz gerekmiyor mu?
Emin misin?
Gel gidelim.
Atlanmıyor. Gemiye atlanmıyor ki. İzin vermiyor. Buradaki bizim görevimiz şu an bu kurtları temizlemek Katana. Bunlara balta fırlatmamız lazım. Alabildiğin tüm baltaları al. Tamam tamam. Fırlat baltayı. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Baltayı kafanıza yersiniz lan. Kafanıza yersiniz. Kung Fu Panda Po'yu korumak bizim en büyük görevimizdir kardeş, haberiniz olsun. Arkanda Katana, arkandalar. Bir dakika, bir şey diyor Katana, bir şey yazdı yukarıda. Allah. Aa şeyde bot at diyor herhalde Katana. Ee, buraya da bot balta at diyor. Yo. Buraya da balta atmamız mı gerekiyor acaba? Anlamadım.
Evet atabiliyoruz galiba.
Tamam sen her atmayı dene, ben şunları indiriyorum. Her atmayı dene, ben bunları indiriyorum. Lan oğlum in lan, in lan. Hayır hayır, kılıç darbesi yok, bak ben bir pandayım. Tamam aldım baltaları, aldım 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 aldım, hepsini doldurdum. Atabiliyor musun? Herhangi bir yere.
Atıyorum ama pek işe yaramıyor.
Bir işe yaramıyor mu diyorsun?
Yok.
Bunlar ne kadar öldüreceğiz bunları da? Ölün lan. Sen de öl. Acaba buraya mı atacağız Katerina? Acaba şu yangın yerine atabiliriz belki. Burada bir alev var bakın. Buraya mı atacağız? Sizin... Evet!
Oo,
Anladın mı mevzuyu? Botları yok ediyorsun Katerina. Ortalarındaki aleve at.
anladım.
Yapıştır.
Dur geliyorlar seni koruyacağım.
Tamam bu da indi. Ben bunu da indirdim Katerina. Hepsi bende, hepsi bende. Bak, hareket ediyorlar bir de bunlar. Allah! Katerina kaçıyorlar.
Kaçarlar tabii vur onları.
Vuruyorum, merak etme, benden kaçmaz. Kardeşlerimizi kurtarıyor. Şu giden gemiye vurman lazım Katerina. Giden gemiye vurman lazım. Bu gemi kaçıyor. Hayır. Kaçamazsın bizden. Bu da gitti. Yes! Başardık Katerina.
Arkadaşlarımızı kurtardık mı?
Galiba.
Lütfen arkadaşlarımızı kurtarmış olalım ya. Lütfen ya.
Evet.
Evet, yaşasın be, yaşasın be. Beğenileri bırakın dostlarım. Au! Au! Hayır, daha daha savaş bitmedi Catalina. Bu video beş yüz bin beğeni bekliyorum. beş yüz bin beğeni atamazsak da on bin beğeni atın. Hayır!
Oo. Hayır hayır, atla atla atla.
Hayır Po kaç! Hayır yapma, hayır, hayır! Yok mu oldu?
Bir şey oldu, bir şey oldu.
Ulan Lord Shen. Ulan Lord Shen.
Aa, bize geliyor.
Oğlum benim damarlarımla oynamayacaktın lan. Ben delikanlıyım oğlum, sen benim de Katana. Katana yardım et. İçinden geçelim şunun, bizim ustamız öldürdü. Hayır, döne döne vuruyor, döne döne vuruyor.
Oo, oo, oo.
Suya mı düştün?
Dur çıktım çıktım, tamam çıktım.
Düşme Catalina. Yardım etmen lazım, yardım etmen lazım. İkili girmezsek bunu yenemeyiz. İkili girmezsek bunu yenemeyiz. Ah kaçtı. Kanatları var Katana bunu. Lan oğlum. Boom. Al suya düştü. Kaçtı, yine kaçtı. Hep kaçacak mı böyle bu? Oha ne oldu? Katerina geldim.
Dur vuruyorum, halledeceğim halledeceğim halledeceğim.
Hadi ölmeden ölmeden, evet.
Oldu.
Ustamıza kimse yamuk yapamaz. Ustamız ölmemiş olsun lütfen. Aha mızrak çıkardı. Aha bizim usta geldi. Bu usta mı? Aha T N T'ler var yanında. Patlayacak oğlum.
Hayır o biziz.
Ha biziz. Kaç! Ne oldu? Ha gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. Hadi bakalım. Güle güle.
Oo.
Gıt gıt gıdak yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Ve Lord Chen'i de indiriyoruz dostlarım. Bu şehirdeki görevlerimizi de tamamlıyoruz. Sen gerçekten kral bir Kung Fu Pandasın Katalina'cığım. Hemen bir selamını çak. <laughs> Evet, oradaki görevimizi bitirdiğimize göre yeni bir köy ve yeni bir macera. Barış köyüne geldik dostlarım. The Valley of Peace, yani Barış köyüne geldik. Bu, bu Barış köyünde ne yapıyoruz hocam?
Evet.
Herhalde Catalina bu köy barış var bu köyde. Aa, sende harita var mı? Bende harita yok.
Var var, gel beni takip et.
Tamam götür bizi.
Yemek işaretli bir yer var. Önce oraya gidelim.
Aha, o kadar savaştık ki bir yemek de yiyelim dostlarım. Hak ettik yani yemek de yemeği. Bence güzel hareket bu arada. O kadar savaştık. Gidip birazcık da yemek yiyelim. Yalnız buradaki...
Burası. O çok güzel.
Aha yemek vakti. Aha biraz yemek yiyelim. Bir dakika ne diyor? He, Katerina garsonluk yapacağız.
Biz mi pişireceğiz?
Evet dur, garsonluk yapacağız dostlarım.
Ama ben de açım. Ben de yemek yemek istiyorum.
Açıya oynamaz ama bizi oynatıyorlar işte. Aha dur başlıyoruz. iki, bir. Ne yapıyoruz? Katerina. Müşteri geldi.
Bilmiyorum.
Müşteri geldi bir dakika.
Ne istiyor? Ne istiyor?
Çorba istiyor Katerina.
Ee, çorba istiyor.
Şundan. Yo. Katerina bunu alacaksın.
Çorbayı da biz kendimiz mi yapacağız?
Galiba. Ha.
Oo.
Ha, e, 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 beyefendi buyurun. Katerina çorba lazım.
Bir, oldu, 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 oldu. Ver, veriyorum.
Götür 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 götür. O değil o değil, yanlış verdin.
Buyur. Aa, <laughs> neydi?
Yanlış verdim. Bundan koyacaktın, bundan koyacaktın.
Git koy.
Nasıl yapacağız lan bunu? Bilmiyorum ki Katerina, bilmiyorum ben yapmayı. Ee, crafting table mı?
Ya oydu işte, ondan istemişti.
Hayır, üstüne mor bir şey ekleyeceksin Katerina bunu. Mor bir şey ekleyeceksin.
Bu, bu var.
Nasıl olacak?
Ee, keselim, keselim bunu.
Bak bu taban.
Kesince ne oluyor?
Evet evet. Kes onu, kes, bir şey yap. Evet tamam.
Kestik.
Tamam. Ha, be, be, beyefendi bekleyin. Vallahi getireceğiz, durun.
Çok azıcık daha, çok azıcık daha. Durun, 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 durun.
Yok Katana ben getiremiyorum.
Gitmeyin.
Onu sen tut da gitmesin. Nasıl yapacağız ya?
Gitmeyin, gitmeyin.
E bunu kesemiyor muyuz? Tamam kestik zaten daikon'u.
Bu var, bunu yesen olmuyor mu?
Katana bu daikon'la bunu birleştirmemiz lazım.
Üstüne koy.
Evet. Ha beyefendi getirdim.
Getir, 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 getir.
Vallahi özür dilerim, çok özür dilerim ya. Gerçekten isteyerek olmadı ya. Tamam birazcık kötü başladık ama çözdüm o an şu an. Tamam Katana, ne yapalım ilk defa. Heh, mutlu kalktı, mutlu kalktı. Görüşürüz. Bir, bir daha gelin lütfen, bir daha gelin, tamam mı? Çok iyiydiniz gerçekten. Aa domuz geliyor Katana, bu kesin çok yer. İki tane de gıt gıt gıdak geliyor, tamam.
Ne istiyor? Bende hazır bu. Bende hazır bu. Götürüyorum.
Tamam götür götür hemen götür. Ben de ben de götürüyorum bunlara. Efendim buyurun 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 buyurun.
Buyurun.
Bak hızlandık dostlarım, gördünüz mü? İnsanları doyuruyoruz. Güzel güzel yemekleri yesinler. Çok tatlı pandalarız gerçekten. Bak hepsi memnun ayrıldılar.
Oldu vallahi oldu.
Kendinize iyi bakın. Bir daha bekleriz. Yine bekleriz. Ama bu sefer daha fazla yemek yiyin.
Afiyet olsun.
Başka, aha bak küçük tavşan geldi. Bu kesin dostlarım havuç ister. O ne lan öyle?
Ay şey dur şu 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 tamam ben.
Onu, onu biç. Ben diğerini.
Aa, dur bende hazırı var.
Tamam. Katana dur. Hemen bana getir.
Nasıl koyuyorum?
Üstüne sağ tıkla. Evet.
Tamam.
Götür.
Tamam götürüyorum.
Bana da yapaydın keşke. Bana da yapaydın. Bir sürü insan istiyor.
Noodle yap sen.
Tamam bir tane noodle var. Noodle burada bir sürü var. Sen o şeyleri kes bana ver. Sen o şeyleri kes bana ver Katana.
Tamam tamam tamam.
Haydi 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 haydi. Kestin mi?
Kestim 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 koyuyorum.
Tamam koy üzerleri hepsini hepsini. Tek onu koyma. Bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy.
Koydum koydum. Tek tek oluyor tek tek oluyor. Bir dakika bir dakika.
Pardon beyefendi hanımefendi bekleyin. Tamam sen, sen abi düz istiyorsun galiba. Sen bunu al, sen yiyebilirsin. Katana biraz daha.
Tamam tamam. Koydum koydum.
Koy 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 koy.
Çorba yap çorba yap çorba yap.
Çorba çıkarıyorum, çorba çıkarıyorum. Eee sipariş masa beşte siparişler hazır mı Katerina?
Götür götür.
Nerede?
Götür çabuk götür.
Götürüyorum, çok özür dilerim. Pardon, kaç, kalkmayın kalkmayın. Kalkmayın, getirdim getirdim getirdim. Lütfen kalkmayın.
Yaptım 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 yaptım.
Koş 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 koş.
Gitme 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 gitme. Al al al. Al afiyet olsun al.
Piç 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 piç.
Tamam tamam. Bir tane daha lazım bir tane daha lazım.
Hadi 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 hadi. Getiriyorum. Getiriyorum. Getiriyorum.
Götür götür.
Getiriyorum. Ha be, çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Getir getir. Oh be, yes be. Yes. Oh. Başka geliyor mu müşteri?
Yok şu an yok.
Oh. otuz saniyemiz kaldı Katerina. Sen hazırla hazırla hazırla. Masa beşin siparişlerini hazırla.
Dur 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 hazır kalsın hazır kalsın hazır kalsın.
Bir tane daha domuz geldi.
Geldi biri daha geldi.
Aynı şeyleri isterseniz harika olur. Tamam bir tane düz istiyor. Düzü, düzü götürüyorum, sen çeyliği hazırla.
Tamam ben diğerini alıyorum. Tamam tamam tamam.
Çorba lazım. Ekstra çorbaları da bas Katerina. Ekstra çorbaları da bas.
Basamam. Yemek götürüyorum.
Çorba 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 çorba.
Yemek götürüyorum.
Hadi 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 geliyor geliyor geliyor.
Al.
Hadi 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 hadi.
Al.
Bekleyin, geldi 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 geldi. Sen sen şunu al abi, sen şunu al. Düz isteyen var mı? Düz isteyen yok mu? Allah kahretmesin size. Süreye yetmeyecek derken en azından altın madalya aldık bu arada.
Ya. Yo yo çok iyiyiz. Yine insanları doyurduk.
Evet evet. yirmi altı kişiyi doyurduk dostlarım, harikayız. Şimdi ise bu Barış Köyü'ndeki düşman olan Tai Lung'u öldüreceğiz. Bak bak ben çıktım soldan. Tai Lung diye bir adam varmış, kim bu?
Oo.
Bu gri kaplan Katana yalnız.
Birazcık şey biri.
Güçlü.
Tai Lung. Sıkıntı yaratır mı bize?
Hiçbir şey yapmaz bize.
Oğlum buradan gideceğim lan. Gideceğim lan buradan. Katerina bu mızrak gibi bir şey atıyor, haberin olsun.
Ee, biz bizde hiçbir şey yok ama.
Sen... Oh! Katerina dövüşeceksin. Yumruk yumruğa, yumruk yumruğa. Tai Lung yumruk yumruğa. iki versus bir atıyoruz. Aa bak canı gidiyor.
Bana bir kere bile vuramadı.
Tai Lung daha kolay dostlarım. Tai Lung daha kolay. Gel lan Tai Lung. Tai Lung. Aa, bomba attı Katerina, kaç.
Oo, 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 oo. Yama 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 yama.
Kaç, orada bir şey attı. Orada bir şey attı, kaç. Bunları deviriyor dostlarım. Yerdeki mumları deviriyor. Oğlum vuramazsın ki sen bize. Nasıl vuracaksın sen bize? Nasıl vuracaksın he? Ölüyor öyle dostlarım. Tai Lung oldu size Tayzort. <laughs> Tayzort ne haber? Tayzort hadi bay bay, kendine iyi bak, görüşürüz.
Ho ho.
Barış köyünü de kötü karakterlerden kurtardık. Açılsın kapılar. Oy! Allah! Ne oluyor lan?
Biz niye?
Düşme düşme, hayır. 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 Savaş devam edecek Catalina. Bu kadar kolay mı sandın sen Tai Lung'u yenmek?
O da kolay sanmasın ama.
Tai Lung'u. Catalina sen onu hallet, ben burada bak bombalar görüyorum. Ne bu? Aha! Catalina çık oradan, çekil Catalina, çekil. Çekil. Lan çık oradan.
O,
Oy ne vurdum ama değil mi? Ne oldu lan Tai Lung?
o çok iyiydi. Ben de deneyeceğim.
Sen de git al o ara arabalardan var mı başka?
Yok.
Allah be. O arabayı dostlarım üzerine sürün Tai Lung'un. Tai Lung bayıldı hemen. Tai Lung. Tai Lung ne oldu lan? Ha işte böyle gidersin Tai Lung.
Aa, tava fırlatacaktı.
Tai Lung dayak yemeye bıkmadı. Biz onu dövmeye bıkmadık Catalina. Kalk kalk Tai Lung kalk, daha bitmedi oğlum. Sen benim göbek, ben göbekli pandayım lan, göbeğim var benim. Ne oldu? Tai Lung bıyıklarını keserim senin. Ha. Skadoosh.
Huu.
Uy. Ne yaptı öyle o?
Gücünü mü aldı?
Oha. Tai Lung'u da indirdik dostlarım. Bu Barış köyünde de görevlerimizi yaptık. Tai Lung'dan kurtulduk. Yaşasın özgürlük. Yaşasın be. Yes be. Evet dostlarım, Kung Fu Panda olarak yüz gün tamamlamamı istiyorsanız ve bir dahaki bölüm gelsin istiyorsanız bu videoyu sizlerden yüksek bir beğeni sayısı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Boralo ikinin aboneye ihtiyacı var. Ve bunları yaparsanız görmüş olduğunuz gibi isminiz ekranda çıkar. Ve şu anda hem sağda hem de solda çıkan videoları tıklayarak önceki bölümleri izleyebilirsiniz. Mutlaka şimdi onları da izleyin. Biz de o videolara geçiyoruz. Ya sağdaki ya da soldaki videoyu tıklamayı unutma. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.